Direkt. Buyurun.
Arkadaşlar herkese selamünaleyküm.
İkinci maçtayız.
Milan Inter maçının rövanşındayız.
<laughs> İkinci maçtayız.
Evet, Burhan abi kadro ayarında.
Kim?
Önümüzdeki 8 yıl boyunca kadro ayarlayacak. Yine.
Hep bu şekilde beni eleştiriyorsunuz.
Hakan Çalhanoğlu reisi şuraya alalım biz abi. Bak bu maç ilk maç rezildi ama bu maç iş bitti yani, ben diyeyim sana.
Hocam o senin standardın ya.
Ya niye daha agresif bir tutuma girmiyor bizim takım?
Agresif olacak bir şey yok efendi çocuk bunlar. Nainggolan neredesin?
Kurtone.
Hocayı duydun.
Higuain'i çıkardım. Bak seni nasıl bir...
Hocayı duydun.
Tamam, ayarlıyorum ben hemen. Higuain'i çıkardık. Higuain'i gizli forvet olarak yapıyoruz.
Niye takıldı bu kadar?
Sağ açık. Aa. Olmazmış.
Tamam, olan bir şey koy. Miranda neredesin ya? Miranda'nın yanında kimi oynatıyordum ben ya?
Kimi oynatıyordun abi?
Onu arıyorum.
Şunu da bir şöyle yapayım dur. Şuraya getireyim. Niye değişmedi lan bu?
Oğlum Virgil nerede lan? Kaleye geçmiş adam ya.
Hakan Çalhanoğlu'nu gizli forvete alamadım. Sağ açığa alamadım. Sol açığa pardon. Değiştireyim bakayım şunu da bir. Hakan nereye gittin oğlum? Forveti bir tık daha ileri alalım. Ben var ya taktiği tamamen değiştiriyorum.
Perişan olacaksın. Parça pinçik olacaksın.
Çok çılgın bir taktik yapıyorum sana.
Zaten başka işin yok.
Evet. Şu an bu taktiğin tutacağına çok güveniyorum. <clears throat> Biraz sonra yenilmiş bir şekilde sahadan ayrılmamak için.
Başka bir şey ayarlamıyorum. Gördüğün gibi bak. Ne kontrataklar ne şeylerini, hiçbir şeylerini oynamadım. Oyuncuları değiştirdim. Oğlum sen bittin lan.
Ya onları ben de ayarlamadım ya. Hemen Suso'yu da yedeğe alayım şuraya.
Bakayoko.
Pepe Reina'yı da kaleye alalım.
Laxalt.
Evet, başlamadan sizi bir kolonyalayalım hocam.
Halilovic.
Buyurun.
Buyurun, buyurun hocam. Buyurun.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Donnarumma'yı çıkarttı.
Tamamen dezenfektan şekilde.
Adam Reina ile oynuyor oğlum. Pepe Reina Liverpool'da mıydı en son?
Biz steril oynuyoruz hocam. Oha, adam öldürecek bizi.
Ay maşallah be koçum benim be. Formamı değiştir.
Değiştirdim.
Yeşil beyaz istiyorum ben.
Yılın maçı, final maçı.
Kaç kaç bitecek maç hocam?
Valla Rise Online'ın durumuna bakar hocam.
Rise Online'ın durumuna bakar diyorsunuz. Anlıyorum.
Evet hocam, şimdi burada yetkili ağızlardan alınmış bilgiler var.
San Siro. Yok lan, neresi burası? Gösteri stadyumuymuş. Yok, maçmış. Stadyumun adı değilmiş o. Bak hep aynı taktikle çıkıyor bu adam var ya. Niye atıyorsun tacı ya? Ne güzel.
En güzeli orası şu anda, sıkıştı orası. O topu çıkartma şansı yoktu.
Çaktırmadan.
Bırakacaksın taca, olay bitecek.
Vur koçum kafayı gelişine. Higuain şut dedi. Higuain şut çekti. Aa.
Balde'ye, Balde'ye lan, Balde'ye lan.
Ne yapıyorsun Biglia?
Kötü top be.
Görüntüde.
Küçük bir hata yaptın.
Hadi be. O hatalar birazdan telafi edilecek hocam.
Biz de bunu avantaja çevirdik. Zannetmiyorum hocam. Oradan bir şey çıkar mı? Bakalım.
Olmadı. Hakan'a döndürecektim. Gelişine bindirecektim ama olmayınca olmadı işte.
Bazı şeyler böyle.
Taç atışını kullanıyor. Görüntüde AC Milan. Vur koçum benim. Göstere göstere adamın üstüne attım lan topu. Neden öyle oldu hocam? O olmaz ya.
Bakalım. Bakalım, hemen emin olma.
Ama dedik olmaz diye beni yani yoruyorsun oraya kadar koşturup. Bütün futbolcularım koştu seninle birlikte.
Evet.
Perisic. Sabun markası gibi lan o ne?
<laughs> Gole bak gole. Gole bak gole.
Çok kötü yedik. Çok.
<laughs>
Bunların hepsi şu ledlerden bak. Gözümü aldı orada.
Mükemmel bir organizasyon.
Ben niye ısınamadım maçı anladım.
44 nerenin plakası?
44 nereye mi? Çok güzel soru sordum.
Ha, öyle tıkanır kalırsın işte.
Malatya mıydı hocam?
Öyle tıkanır kalırsın. Balde bas oğlum Balde.
Taç atışını bir kullanabilir miyiz? Teşekkür ediyorum.
Balde çok iyisin oğlum be.
Topuma niye vuruyorsun ya? Hoca sarı kart verir misin?
Senin topun olduğu üstünde mi yazıyor lan?
Tabii.
Allah Allah.
İmzamız bile var. Senin topun olduğu ne belli diyor ya. Higuain. Abicim ne yapıyorsunuz? Alsana lan topu. Kesiye gidiyor. Oho, adam kontradan çıkıyor baba. Gel gel gel, bir şey diyeceğim ben. Gel gel gel, bir şey diyeceğim. Bir gel bir gel.
Ah, yetişemedi ama burada bir gol pozisyonu şansımız var.
Yok yok, o iş bitti artık. Onu en başta yapacaktın abi.
Yaptık işte. Şimdi gol olacak bak. Bak hataya bak. Şimdi senden hata gelecek. Benden gol olacak bak.
Hav. Çılgınlar gibi kayıyorum.
Higuain.
Aa, ben onu nasıl kaçırdım ya?
Higuain gidiyor.
Çok büyük hata yaptım ya.
Higuain vuruyor ama girmiyor. Yine girmiyor.
Onun girmeyeceğini biliyoruz da biz o adamı nasıl kaçırdık?
Yani onu kaçırdığını ben de anlamadım ama Higuain'in vurduğu nasıl girmedi ben de onu anlamadım.
İyi vuramadım.
Daha nasıl vuracağız? Üstüne üstüne abandık kalecinin üstüne. Perisic'i kaçırdı. Calabria. Kaleci görüntüde.
Hadi be, vuramadık kafayı. Sol ayağını aldı.
Bak bak. Hareketlere falan bak.
Balde çok iyi Balde.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ın önüne bir düşüremedim şu topu.
Bak bir de düşseydi. Çok uzun oldu.
İşte hızlı atarsan öyle oluyor hocam.
Balde'yi atacaktım, kolu çekmeyi unutmuşum. Direkt basıncı olmadı. Sağ kanada atacaktım. Korner bayrağına doğru. Ama işte bazen futbolda böyle şeyler oluyor.
Geçmedi, geçmiyor. Geçmeyince geçmiyor. Gördünüz geçmedi, geçmiyor. Vur oğlum. Vur oğlum, hızlı atak. Ulan topumu verir misin abi? Dedik sana topumu ver diye.
Küçük bir hata yaptım. Sağ kanada dönecektim. Kararsız kaldım. Vazgeçince de böyle oldu.
Ara paslarını geçiremiyoruz. İlginç bir şekilde kısa pasla çıkmamız isteniyor. Ne isteniyorsa onu yaparız. Ne güzel be.
Oo, çok sert. Ama önceki maça göre daha az faul yapıyorsun ya. Şimdi hakkını vereyim.
Hocam profesyonel kayıyorum o yüzden. <laughs>
Profesyonel kaymak nedir ya?
Yani topu kontrol ederken çok temkinli kayarak <laughs> kontrol ediyorum demek hocam.
<laughs> Yani nasıl bir şeydir bu ya?
Kendin oynayamayınca başkası oynamasın diye hemen taca atıyorsun topu. Ayıptır ya.
Bizim taktiğimiz bu hocam. Hadi be.
Higuain Reis. Yapma bunu Higuain. Yapma bunu. Higuain kaçırıyor. Bu Higuain'i kesin öldürüp atmışlar şeye. Real Madrid öyle satmış. Real'de değil miydi bu?
Oğlum Juventus'tan geldiydi benim, hatırladım.
Juventus'tan mı geldi işte? Kim sattıysa öldürüp satmış abi. Koşmaktan aciz herif ya. Manyak manyak topu bekliyor gelsin ayağıma diye.
Olmadı bu pas. En korktuğumuz şey kontratak. Oyuncuyu değiştirince oyuncunun hızı kesiliyor ya. Ne iş anlamadım.
Kesti. Kesti attı kesti topu. Oğlum adam aldı lan topu. Basınsana. Ne bekliyorsunuz? 8 kişi gelin oğlum bir kişiye. Bütün takım gelsin. Defanstan dahil.
Hadi be, gene atamadık. Şu topu bir sağ kanada geçiremedik ya. Anam vay. Hadi be.
Yok yok. Yok panik yok. Top bizde.
Faul hoca. Hoca.
Ne faali ya? Her şeye faal mi beklenir? Sen de arkadaş.
Adam hala kalkamadı hoca.
Uf, eğer onu yıksaydım.
Golü yemezdin.
<laughs>
Şimdi yıktın.
Vurduktan sonra sakatlansın diye.
<laughs> Tamam işte kartlık hareket, ben topa vurdum. Bak kartlık hareket. Hoca biliyor hocam. Ama niye penaltı değil?
Tamam olsun, biz
Ha sen şeye vurmuşsun.
bir öncekinden vermiş hocam bak.
Evet hocam, Icardi'yi biçmişsin.
Ceza sahasında sıkıntı yok diyor.
Ha <laughs> vur diyor, şey yok.
Yıkabilirsin diyor. Vurdu kaçırdı.
Alamayacağız onu. Defense, defense, NBA. Defense.
Hı-hı.
Ben de acele ettim. Olmaz, yok öyle.
Ne bileyim denedim şansım ya. Belki geçer dedim. Geçmezse de <laughs> artık o senin ayıbın yani.
Allah Allah, benimle ne alakası var ya? Hemen senin ayıbın dedin, kestirdin attın.
İşte biz böyle bir hemen rakipleri psikolojik olarak çökertme derdindeyiz.
Sen onu bunu bırak da Rise'da ne yapacağız onu söyle.
Çar açıp oynayacağız, ne yapacağız?
<laughs> Bizim neyimize lan bu yaştan sonra? Gülerler lan adama, şunlara bak derler ya. İhtiyarlar derler.
Emeklilik yaşı gelmiş. Hala oyun oynuyorsun abi sen de var ya.
Senden şu topu bir almam lazım senden.
Higuain vursun gerilerden. Higuain'in yapacağı en iyi şey bu. Gerilerden vursun abi. Olur mu olur mu dedim ama olmadı.
Tahmin etti adam.
İşte birini kaçırdık.
Tahmin etti.
Diğerini kaçırmayalım dedik. Oğlum ikinci hamleyi yap lan. Gelişine vuramadık. Burhan abi random bütün tuşlara basıyor.
<laughs>
<laughs> Geçer mi? Abi dene şansını, şansını dene.
Şansımı denedim. Şansımı denedim.
Oğlum kaleyi tutsa girecek lan.
Tabii canım, hep öyle olur zaten ya.
Tabi canım tabi.
Ne oldu? Sabri Reis kaleyi tuttursaydı Eskişehir'de gol olurdu. Görürsem söylerim.
Eskişehir'de mi olurdu?
Bu da Sabri'nin Eskişehir attığı şut diyor ya. Sabri Reis'e niye bu kadar yükleniyorlar ya?
Adam reis abi. Reis yani o da bak.
Delikanlı adam ya. Neyini beğenmezler ben bilmem ya.
Bir saniye.
Icardi'ye doğru kaldır. Aa süper top be. Vur oğlum.
Ama işte orada bizim de defansımız daş gibi bekliyor biliyor musun hocam?
Hadi be, bacağımız boşa gitti. Evet fark ettim hocam. Gol olur mu?
<laughs> Kontrada maç bitiriyor hakem. Ezmişim yine ha. 5 şutun 4'ünü ben çekmişim.
Lay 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 lay. İşte Inter'li taraftar. Lay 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 lay.
Adam bir kere kaleye geldi, gol attı gitti ya. Olur mu lan böyle iş? Gelin lan buraya. Higuain bir koşsana oğlum.
Sen onu da yapamamışsın.
Ya mantıklı işte, bu da bir taraftan doğru geldi bana şimdi.
Top çeviriyor. AC Milan'ın rakibi Inter Milan.
Top falan çevirmiyoruz hocam. Biz hücum yapıyoruz.
Niye vurduğumda?
Sen farkında değilsin.
Ama her vurduğumda top dönüyor hocam.
Hocam hücum yapıyoruz dedik ya.
Tamam işte top dönüyor ama her vurduğumda diyor.
Dönecek.
İşte dönüyor top.
Futbol oynuyoruz biz.
Tamam top çeviriyorsun dolayısıyla mantıklı düşünürsek. Top çeviriyorsun yani sen.
Bak atacak gene oraya. Kesemedim. Hop. Gene alamadık.
Adamıma faul yapacaktın ama tabii.
Evet amacım, sadece amacım oydu. Gerçekten. Aa. Orada oyun sıkıştı.
Neden?
Çünkü ben şuraya o topu atamadım.
Adamımız boşa gitti orada.
Güzeldi ama. At Icardi'ye.
Bunlar çok acemice ara paslar hocam.
Bakalım geçer mi dedik. Hocam geçseydi acemiyi görecektin.
Bence de. <laughs> Bence de.
Yani orada oyuncunun bir aksaması. Sonuçta oyun bu.
Tabii bu oyun sonuçta bu oyun yani. Aksarsa bir alır mıyım topumu? Teşekkür ediyorum hocam.
O toparlayamadı kendini.
Ama öbürü de <laughs> benimki de toparlayamadı. Adam üstüne üstüne vuruyor. Kasıtlı olsun var ya, sakatlansın diye vuruyor.
Sol kanattaki oyuncuyu oynamaya çalışıyorum. Perisic.
Hocam faul. Kırmızı verir misiniz?
Ne faulü var Allah aşkına ya?
Benim çok narin, çok narin
Ne faulü var? Ha, niye geçti yönetmen pozisyonu? Bana bir söyler misin?
oyuncumun bacağını zedeledin hocam.
Oynamasın baba o zaman.
Nereye attım ben o topu öyle ya?
Combo bilmiyorsa oynamasın.
Ben de öyle dedim. Varıyor oynuyor dedim.
Çalışsın.
Combo yapamıyor. Ondan sonra dedim Raptor bozuk diyor dedim.
Ha, asas açıyor, uğraşıyor, duruyor değil mi? Makro yok, nasıl oynayacağım ben?
Bak Hakan Çalhanoğlu affetmez, ben diyeyim sana.
Oo, oo.
<laughs> Hay ben böyle şansım. <laughs>
Oo, affetmeyenleri de görmüştük biz daha önce.
Direkten döndü ya, ne yapabilirim ki yani?
Bana ne? Sonuçta gol olmadı.
Tamam olmadı zaten, biz de bir şey demedik abi.
Bak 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 bak.
Jesse.
Bak ne top indirdi be. Aa, delikanlı adam ya. Of be, işte bu be. Icardi, Icardi, Mario Icardi.
Ulan atarlar. Atamayana atarlar.
Taktik bu işte.
<laughs>
Sağdan sola, sol kanattan Perisic kesti. Ön direğe Icardi koştu.
Çok kötü yedik, çok. Psikolojim bozuldu şu an. Alt F4 çekip çıkacağım ben.
Ya ama top havadayken söyledik hocam Icardi diye. Biz onu planladık.
Bir dakika atacağım bak.
Tabii bazen çok dengesiz toplar atıyorum.
Sakin, sakin.
Taktiği yerine getiremiyoruz ama iyi çalışmışız.
Yo yo sakin. Ayarlayacağım ben. Bir sakin ol, bir saniye.
Ne oluyor lan orada? Atlaca. Ha, aferin.
Ya niye bana çarptırıyorsun da ben kullanacaktım orada. Icardi. Şişt, bir gel bir gel.
Kötü top.
Ben de öyle dedim, kötü top.
Asamoah ne yapıyorsun sen? Juventus'ta böyle miydin lan?
Arkadaş yanında adam var, arkaya attı ya.
O nedir ya? O nedir ya?
O ne, o ne lan?
Oha!
Hocam topa müdahale tamam.
Oha! Ya bırak Allah'ını seversen, bu Icardi diye yazan adamın neresi topa benziyor ya? Bana bir söylesene ya.
Ya biz topa vurduk, adam takıldı düştü, ne yapabiliriz ya?
Ya bırak. Geç bunları.
Tamam geçeyim. Nereden geçeyim?
Nainggolan! Oo, kaleci iyiymiş.
O ne? Ne o ya?
Pepe Reina kapattı ha. Helal olsun. Seyirci çılgına döndü. Böyle hareketler görmek istiyoruz diyor. Arkadaş, no ne yapıyor hocam?
Ne yapıyor?
Bilmiyorum hocam. Erman Şansal. Hep yerden mi oynayacağız? Az da kaldırıp oynayalım.
Tamam canım. Az da kaldırıp oyna zaten. Hep yerden oynarsan <laughs> bu oyun zevk olmaz.
Yani tadı olmaz. Bak bak bak, bizim paslardan falan yapıyor. Bak.
Kim?
Bak sen. Yok öyle. Yok öyle.
Deneyelim şansımızı ya. Ne kızıyorsun da? Ne faali topa değdik ya.
Ah! Ah hocam.
Bırak.
Hocam.
Şikenin alası, daliskası bırak ya.
Tabii canım. Zaten bizim Türkiye'de bu işler böyle olur hocam.
Hemen hemen şike.
Tabii hakem bir karar verir. Ne oldu? Satılmış hakem.
Satılmış. Ben satılmış diyorsam satılmıştır abi. Bir verir misin? Bir şey deneyeceğim. Bir verir misin abi? Ya bir ver, bir ver.
Bak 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 bak.
Niye vermiyorsun ya?
Wow, bu sefer olmadı.
Öyle kafa vurursan.
Icardi erken hareketlendi hocam.
Sergide kamyondan karpuz mu boşaltıyorsun abi? Öyle mi vurulur topa?
Nasıl vurulur? Bir göstersene şurada. Videosunu çekelim arkadaşlara.
Nasıl vurulur abi?
Hop.
Bir dakika. Bir saniye.
Hayır, hayır, hayır.
Hakan Çalhanoğlu reis. Ya bu ne ya?
Sen niye buralarda hep böyle?
Kalenin önünde topu buluyoruz. Şutu da çıkartıyoruz. Ama gel gelelim. Rezil gibi.
Oğlum, top niye sende?
Ben bilmem. Ben bilmem. Oyun bana verdi, ben oynuyorum. <laughs> Ben bilmem. Bana sorma.
Sol kanatta büyük boşluk var. Orayı değerlendirelim. Şu orta alandan faydalanalım. Kötü top.
Kötü top derken ne gibi bir terbiyesizliğini gördüm topun? <laughs> Yuvarlak duvar olur mu dedim. Başka bir...
Tövbe abi, zaten o sadece duvar oluyor. Başka bir şey yok.
Abicim adamın kalecisi yemiyor ki ya.
Şut. Şut yağmurla tuttu lan bizim kaleyi. Nereden bulsa vuruyor.
Ya abi yapacak bir şey yok.
İstatistik olsun diye bu kadar da yapılmaz ya. Kötü top. Olmaz onlar. Biz kısa bastık ya. Adama da kızıyoruz ama.
Taç atışı bizimdir. Verin topumuzu. Verin verin. Hakan'a verin. Koşuyor bak, çok istekli o. Bonaventura ne güzel söyledi öyle. O da boşa gitti lan adam. Ama iyi top taca çıktı yani. <laughs> Ne kaydım be. Adam uzaya gitti bildiğin orada.
Zaten kayıyorsun, başka bir şey yok. İşin gücün kaymak. Nainggolan. Haydi oğlum, haydi oğlum. Görüntüde Yılmaz Vural.
Nasıl yani?
Sağda gerginlik.
Şunu şuraya alayım ben. Bu birazdan lazım olacak.
Nainggolan.
Yok artık canım, daha ne?
Vallahi o da gol olaydı, senin attığın gole benzeyecekti.
<laughs>
<laughs> Attırmaz aktırare.
Gerilerden vuruyor. Vur oğlum. Direkt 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 Hakan'ın üstüne gönder. Taktik de değiştirdik ama bu maçta yine çok kötü performans sergiliyoruz.
Sen... Evet. Her zamanki gibi. Al bu sefer gol oldu. Bak acele yok, sakin. Ha?
Bak bir dakika.
Biz mi öğreteceğiz bunları?
Acele yok. Bir dakika, maçı yeni çevireceğiz. Bak, panik yok.
Nereye çeviriyorsun maçı ya? Izgara mı lan bu?
Alışacağım. Biz de böyle. Biz son dakikaların adamıyız.
Allah.
<laughs> Oynamayız oynamayız son dakika oynar.
Sen bu dakikadan sonra top mu göreceksin?
Yo, ben top görmeyeceğim ki. <laughs> Ne işim olur? Kalede göreceğim topu. <laughs> Bak bak. Bir gel, bir şey deneyeceğim. Bir gel abi. Bir kere ver. Bir kere daha ver. Fazla istemiyorum. Bak bir kere daha ver. Üçüncüyü otomatik vereceğim zaten. Kontradan yakalayacağım çünkü. Oo, adam çok pis kaydı. Ne? One more şans mı? Ne diyorsun lan? Bir kere daha şans mı ver dedim.
Faulü de yaptın ama
Ha, şut çekmeyeydin yataydın. <laughs>
yatmıyor oğlum. Çalmıyor. Hoca çalmıyor. Hakemde sıkıntı var. Pierluigi Collina lazım bize.
Abi para konuşuyor biliyorsun. Biz biraz para verdik. Yani. Oo, adam öldü hocam.
Bana ne? <laughs> Bizi ilgilendiren bir konu mu?
<laughs> Adama da döndüremedik geri topu.
Hadi be, atamadı ya. Bu dakikadan sonra bu maçın İtalya'nın sert olacağını sen de biliyorsun.
Bir dakika. Bir dakika. Bir saniye, bir şey deneyeceğim. Bir topumu verirsen hocam.
Veremem hocam. Gole gidiyorum. Kusura bakma.
Abi ya bir dakika, ne golü ya. Out atışıyla birlikte yeniden atağa baş.
Tamam. Maçı bitirdik. Dakika artık 84. Süper Kupa finalinde, İtalya Süper Kupası'nda müthiş mücadele.
<laughs> Bak.
Lan ne oluyor oğlum orada? Ha, teşekkür ederim.
Taca niye atıyorsun lan?
Teşekkür ederim.
Ruh sağlığı bozuk. Bak bak bak. Aa, kaleyi gördüğü yerden şut çekiyor.
Hadi be, olur mu dedim ya. At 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 at. Evet. Aferin Perisic. Aferin o. Oh, lan. Oğlum lan.
Adamın yaptığı hataya bak.
Nereye gidiyorsun ya?
Şöyle. Lan o nasıl girmez oğlum? <laughs> Ya bırak ya, bu nasıl bir girmez ya?
<laughs> Faul de yapmadım. Bak dikkatini çekti mi bilmiyorum. Hocam şöyle bir uzun top.
Ya bunların hepsi fani hocam.
Ya bunu atamadıktan sonra sen zaten oynama.
Yok şimdi yeneceğiz.
Balde'ye indir. Balde neredesin? Daha yeni mi geldin?
Balde adam yoruldu, ne yapsın, maç bitti ya.
Arka direğe. Al da gel bacağını.
Hangi direk?
Taş bizim mi? Tamam, bu iş burada biter.
Maçı bitirdik.
Kime atayım? Kime atayım?
Bak oradan şut çekersin sen, ben inanıyorum.
Ne şut çekeceğim ya. Gol varken burada niye şut çekeyim ya?
Gol mü var?
Hadi be.
<laughs>
<laughs> Bana ne? Bana ne, bu dakikadan sonra hiçbir önemi <laughs> yok. Bu dakikadan sonra. Dakika 91 adam öldü diyor ya. Kim takar ya?
Ah koçum be.
Öldüyse öldü, bana ne? Maç her maç tekmeyi ben yiyordum.
Olur mu lan bu işte.
İşte bu be. Sertlik kazandı sonunda be.
Ama hayırlık.
İşte bu aslanım benim be.
Bu senin yaptığın hayırlık hocam, olmaz böyle.
Mükemmel oynadık ya.
Çok kötü yıkıldık ya, 2-1.
Çok iyi oynadık ya. 12 yazıyor hocam. 12. adam.
Evet, 12. adam olarak yıkıldık hocam. Sizi tebrik ediyorum. İlk maçın kısırlığının arkasında ikinci maçta ben bol gol bekliyordum ama.
Kısır derken bak orucuz, lütfen konuştuğunuz kelimelere dikkat edin.
Oruç muydunuz siz?
Siz değil miydiniz?
Ben haham sanıyordum sizi hocam, özür diliyorum.
<laughs> Yani beni çok yanlış tanımışsınız.
<laughs>
Elhamdülillah bizim durumumuz belli hocam. Çok şükür.
Elhamdülillah. Her ay.
Aa bakın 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 görüntülerde bu gözüküyor. Akşam Rise Online'da görüşmek üzere gençler.
Ya bırak. Bırak ya, perişan etti ya. Arkadaşlar tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere.
Kimi perişan ettim lan? Bırak Allah'ını seversen ya.